Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox'u veya Discord'u bilgisayarda V P N'siz olarak kullanmayı göstereceğim. Hazırsak videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak denetim masamıza giriyoruz. Şöyle tam ekran yapayım. Buradan ağ ve internet. Buradan ağ ve paylaşım merkezi dedik. Buradan bağdaştırıcı ayarlarını değiştirin dedik. Bakın buradan Wi-Fi'ye basacağız. Bizde Wi-Fi, e sizde Ethernet varsa Ethernet'e basın, Wi-Fi varsa Wi-Fi'ye basın. Wi-Fi'ye bastık. Buradan ayrıntılar dedik, yok. Kablosuz özelliklerimi arkadaşlar, ben de bunu ha, özellikler. Evet arkadaşlar, internet protokolü sürüm dörde basıyoruz. Ö-, özellikler, internet protokolü sürüm dörde bastıktan sonra arkadaşlar sizde bu böyle olacaktır. Buraya bir nokta bir nokta bir nokta bir yazıyoruz. Aşağıda bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir yazıyoruz. Tamam dedim. Kapat. Arkadaşlar bunu her Wi-Fi değiştirdiğimizde yapacağız arkadaşlar. Eğer siz başka bir Wi-Fi ağına geçerseniz onda da tekrar bu kodları yazacaksınız. Şimdi abi buraya yazıyoruz ki GoodbyeDPI. Bakın arkadaşlar, buna basıyorsunuz siz. Ee, aşağı iniyoruz arkadaşlar. Neredeydi arkadaşlar? Bir dakika. Heh, arkadaşlar siz bunu indireceksiniz. İşte tamam, indirdiniz bunu da. Çıktınız, buraya geldiniz. GoodbyeDPI. Şimdi buraya sağ tık yapıyoruz. Klasörü ayıkla diyoruz. Yani buraya gelecek arkadaşlar klasörü ayıklarsanız. Burayı açtık. Şimdi arkadaşlar burada alternatif iki süper online'ı yönetici olarak çalıştıracağız. Bakın şurada yönetici olarak çalıştır var. Sonra buna bas. Siz sonra Enter'a basacaksınız arkadaşlar. Ben yaptığım için yapmayacağım bir daha. Sonra arkadaşlar bilgisayarınızı siz yeniden başlatacaksınız. O zaman şimdi arkadaşlar ben bir Roblox'a gireyim. Roblox diyelim. Bakın arkadaşlar böyle açıldı. Arkadaşlar yapamadığınız bir şey olursa yorumlardan veya Instagram'dan bana yazın. Instagram adım da Emir K otuz dört otuz dört. Size oradan yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar görüşürüz.